Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Bundan sonraki birkaç video cinsel enerji, istek, arzu ile ilgili, yani libido ile ilgili birkaç video arka arkaya gelecek. İlk videoda libidonun çeşitlerini, yani nasıl olabileceğini anlatacağım. Evlilikte siz hangi durumdasınız, bunu anlatacağım ve bu şekilde devam edecek. Tabii libido dediğimiz şey aslında kelime anlamıyla Latince kökeni olarak, yani aslında enerji demek, bir arzu, istek demek. Bu cinselliğe karşı arzu, istek demek değil aslında kelime anlamı. Ama Freud bunu hep cinsellikle ilgili bağdaştırdığı için bugünümüze kadar libido deyince cinsel enerji, iç gücü, içgüdü, istek, arzu. Hani felsefi tartışmaları ve psikanalizdeki tartışmaları devam ediyor bu işin. Ama sonuçta hani genel halkta bilinen kısmıyla libido, cinsel istek, arzu, şehvet diye karşılığını bulabiliriz. Biraz sonra anlatacağım ve bir sonraki videoda anlatacağım şeyler tamamen bilimsel şeyler değil. Yani somut olarak, net olarak işte hani matematik 2 + 2 4 gibi net olan şeyler değil. Her zaman tartışmaya açık şeyler ama bir şekilde birilerine bir şeyler anlatmaya çalıştığınız zaman sınıflandırma yapmak zorunda kalıyorsunuz. Hani ben böyle değilim, ben şöyleyim vesaireyim diyorsanız siz öylesinizdir. Ve biraz da hep şey derim biliyorsunuz, cinsellik kişiye özel bir durum. Yani dünyada hani nasıl cinsellik var derseniz kaç tane çift varsa o kadar cinsellik var mesela. Ya da kaç insan varsa o kadar cinsel algı vardır. Herkesin birbirinden farklı olabilir. Parmak izi gibi de diyebiliriz. Şimdi genel olarak cinsel şehvet arzu ya da libido kendiliğinden gelebilir. Bu az, orta veya çok. Yani bu devamlı olabilir. Bazen gelebilir, nadiren gelebilir. Bunun için kişilerin herhangi bir şey yapmasına gerek yoktur. Herhangi bir uyarana ihtiyacı yoktur. Bir erkekse yanında bir kadın olmasına, kadınsa yanında bir erkek olmasına gerek yoktur. Bir şeyler izlemesine gerek yoktur. Bu kendiliğinden içgüdüsel olarak gelen bir şey. Bunu yani mesela işte müzik yapanlar, müzik besteleyenler, işte resim yapanlar vesaire. Hani bunu bu şekilde düşünmek lazım. Kimilerinde dediğim gibi az, orta, çok olabilir. Bir grupta da kendiliğinden gelmez ama tepkiseldir bu. Yani eğer bir ortada bir uyaran varsa bu uyarana tepki olarak bir cinsel libido, istek, artış olabilir. Bu da kolay olabilir, Yani bir kişi kokudan, hani sadece kokudan bir anda parlayabilir. Çok zor da olabilir. Birçok uyaranın bir arada olmasıyla olabilir diyebiliriz. Bu uyaranlar genellikle duyusal uyaranlar, işte görme, koku, işitme vesaire gibi mantıksal uyaranlar olabilir ve maddiyatsal uyaranlar olabilir. Maddiyat deyince tabii akla hemen para geliyor ama sadece o değil. Ama günümüzde bu birazcık fazlalaştı. Yani maddiyatsal uyarı oldukça fazla. Onu bir dahaki bölümde anlatacağım. Özellikle evliliklerdeki libidoda, yani evliliklerdeki cinsel istek ve arzunun neden kaybolduğunu anlatmaya çalışacağım. Bir de hiç var, hiçlik var. Tabii bu birazcık araştırılması gerekir. Çünkü neden? Yani hani benim cinsel isteğim hiç yok demek aslında. Şimdi hepimizin içinde daha önce bahsetmiştim bir üreme dürtüsü vardır. Bu üreme dürtüsünün hiç olmaması çok hani bizim yaşamımızla bağdaşan bir şey değil. Olması gereken açlık gibi, işte susuzluk gibi vesaire olması gereken bir dürtüdür. Bunun hiç olmaması sorun. Bunun araştırılması lazım. Tabii konumuz burada hiç değil. Şimdi genel olarak şöyle düşünüyoruz. Yani bu iş kendiliğinden de gelse, tepkisel de olsa kişiler bir arayış içine girer. Yani bu içindeki cinsel isteği gerçekleştirmek isterler. Fiiliyata dökmek isterler. Olay teoridedir. Bunu pratiğe dökmek isterler. Burada uygun zaman, ortam var ise ve uygun partner varsa bu cinsel artış, istek, şehvet partnerli bir şekilde cinsel eyleme dönüşebilir. Ya da uygun partner yoksa partnersiz cinsel eylem, yani mastürbasyona dönüşebilir. Ya da kişi diyebilir ki ben hani partnerim yok şu anda, ben herhangi bir şey yapmayacağım diyebilir. O zaman da sonlanabilir. Eğer uygun ortam ve zaman yok ise bu eylemde, o zaman genellikle bu iş sonlanır. Şimdi yani genel olarak şey böyle, libido çeşitleri böyle. Hastalıklar da buradan çıkar zaten. Bakın şimdi bir örnek vereyim. Hani kadınlarda aşırı cinsel aktivite, hiperseksüelite, nemfomanya deniyor. Erkekte striyazis deniyor. Orada ne oluyor? Orada şu oluyor. Kendiliğinden gelen şehvet arzu çok devamlı. Devamlı bir şey var ve devamlı arayış içinde kişiler. Şu uygun ortam, zaman filan onlar için önemli değil. Şu kısım atlanıyor. Uygun partner de önemli değil. Partnerli cinsel eyleme gidiyorlar. Yani Partner ayırtmadan, yer, zaman, mekan ayırtmadan devamlı ve istekli olarak ve sürekli olarak burada bir cinsel eylem yapma durumu var. Olay sadece teoride kalmıyor söylediğim şeyde, pratikte kalıyor. Pratiğe de mutlaka uygulanıyor. Mesela hayvanlarda nasıl? Yani içgüdüsel olarak kendiliğinden gelen şehveti arzu var. Yani belirli dönemlerde geliyor biliyorsunuz bu. Bu oldukça kuvvetli bir şehvet ve arzu yalnız. Bir arayış içindeler, tamam güzel. Zaman mekan çok fark etmiyor onlar için. Yani partnerin uygun olma o anda hani hangi partner varsa, pek tabii birden fazla varsa bir seçim oluyor. Dişiler seçiyor ama genellikle bir partner varsa zaten o onun için uygun oluyor. Ve cinsel eylem demeyelim de üreme eylemi yapıyorlar ve bu iş bitiyor. Hayvanlarda da böyle. Dolayısıyla genel olarak libido çeşidi böyle. Bu evlilikte çok önemli. Çünkü baştan partnerinizin, eşinizin ya da birlikte olacağınız kişinin şehvet ve arzusu, libidosu nasıl bilmek oldukça önemli. Yani kendiliğinden mi geliyor, yoksa sizin yaptıklarınıza karşılık mı çıkıyor, tepkisel mi oluyor, yoksa kendi kendini uyarabiliyor mu? Bir dahaki videoda bunu anlatacağım. Orada da şey yapabilirsiniz. Yani şu andaki evlilikteki cinsel konumunuz ne? Açıkçası bunu da orada hangi durumdasınız onu tespit edebilirsiniz. Teşekkür ederim.